Herkese selamlar. Genshin'in 4.4 yaması sonunda geldi ve bununla birlikte tabii ki yeni haritalarımız, yeni görevlerimiz, yeni başarımlarımız vesaire şu anda oyunda. Malum bizim mesaimiz de başladı. Şu andan itibaren bu görevleri sizlere anlatıyor olacağım. Bu mesai olayını da birisi yorumlarda söylemişti. Mesaimiz başladı yine vesaire diye. Onu kim yazdıysa hatırlamıyorum ama böyle benim favori lafım gibi bir şey oldu. Mesaimiz başladı diyorum artık böyle yeni yamaya geçerken görevleri vesaire. Evet, göreve başlayacak olursak da görevimiz yeni bölgenin hikaye görevi diyebilirim kısaca. Bu bölgede yapacağımız diğer görevler için tabii ki de bu görevi kesinlikle bitirmeniz gerekiyor. Çünkü birçok görevin kilidi bu görevle beraber açılacak. Bu arada yeni bölgemiz nerede diye soracaklar olursa da Liyue ile Fontaine'in orta tarafındaki bu boş alan kendisi. Evet, gereksiz bilgi de verdiğimize göre göreve artık başlayabiliriz. Yapacağınız ilk şey, bakın haritada burada bir tane teleport var. Buraya ışınlanmak. Buraya geldiğinizde zaten otomatik olarak böyle bir yere ışınlanacaksınız ve diyalog başlayacak. Evet, konuşmalardan sonra bir tane yeni özellik kazanıyoruz. Tabii ki bu da yeni bölgeye özel bir özellik. Şimdi öncelikle burada T'ye basıp buradan çıkacağız. Ve bu taraftan devam edeceğiz. Hazır gelmişken zaten bu Statue of the Seven'ı açarsınız. Statue of the Seven'ı açtıktan sonra da görev tarafından devam edeceğiz. Şöyle V'ye bastığımızda zaten diğer konum gözüküyor. Evet, görevimiz böylelikle tam olarak başlamış oluyor. V'ye bastığımızda yine zaten bize sıradaki konum gösterilecek. Bu taraftan devam edeceğiz oraya doğru. Yol üstünde tabii ki teleportlar çıktıkça onları da almayı unutmayın. Çünkü ileriki görevlerde geri döneceğiz. Evet, konuşmadan sonra sıradaki işaretli konuma doğru devam edeceğiz. Buraya geldiğinizde bir tane balık karşınıza çıkacak. Yanına gittiğinizde hareket edecek. Bunu takip edeceksiniz. Az önce anlatamadığım mekanikten bahsedeyim. Şimdi burada yapacağınız şey ilk öncelikle T'ye basıp buraya ışınlanmak. Sonra burada zaten sabit kalıyorsunuz. Gitmek istediğiniz yöne doğru bakıp sol klik atarsanız da sizi bu şekilde ileriye doğru fırlatıyor. Evet, öncelikle böyle bir haydut grubu çıkacak karşımıza. Hızlıca bunları temizleyin ve sonra da bakın orta taraftaki büyük şeyi T'ye basarak alın. Buradaki lotuslara teker teker hepsine dokunduracaksınız. Bulmacamızın ardından yine bir konuşma olacak. Konuşmadan sonra da yine devam edeceğiz. Burada yine bakın şöyle ışınlanabileceğiniz yerler var. Bunları bu şekilde T'ye basa basa gideceksiniz ve buradaki teleportu alacaksınız. Yine işimize yarayacak bu ileriki görevlerde. Burada T'ye basaraktan şöylece buradaki teleportu da alacağız.
Şimdi bu kısımda öncelikle sol taraftan yukarıya çıkın. Çünkü alacağımız bir tane daha teleport var. Direkt olarak hani aşağı atlamayın. Sonra buraya tekrardan tırmanmakla uğraşmayın çünkü birazcık can sıkıcı bir yer, böyle dağlar mağlar biliyorsunuz. Tırmanması sıkabiliyor. T'ye basa basa gideceğiz ve en son sol klik atarak bunu da açmış olacağız. Buradan sonrasında karşıya doğru gidebilirsiniz. Görevimiz şu anda bitti. Tabii ki birinci partı. Şu an ikinci parta geçiş yapacağız. Evet, şimdi görevimizin ikinci kısmında yine V'ye bastığımızda zaten gideceğimiz konum gösteriliyor. Bu taraftan devam edeceğiz. Bu gördüğünüz enerjilerle beraber T'ye basıp sol klik atacağız yine ve görev yerine hızlıca gelmiş olacağız. Burada bir tane bakın kayalık var. Öncelikle bu kayalığı patlatmamız, kırmamız gerekiyor tabii ki. Şöylece bir plunge atak atacağım. Altından da bir tane taş çıkacak bakın bu şekilde. Yanına gelip T'ye bastığınızda otomatik olarak bu böyle yukarıya doğru geçecek ve şelaleyi yaracak. Ve şelalenin altından ilerleyeceğiz. Araştırmamız gereken birkaç tane şeyler var. Mao'yu takip edin, zaten o parlayan yerleri göreceksiniz. Konuşmadan sonra bu karşıdaki resme bakaraktan T'ye basacağız. Ve resmimiz bu şekilde açığa çıkacak. Mağaradaki işimiz bitince bizi otomatik olarak buraya ışınlayacak. Karşıya doğru işaretli konuma gideceğiz. Kısa bir diyalogdan sonra da aşağı tarafa doğru atlayıp bu gördüğünüz tekneci midir artık balıkçı mıdır nedir? O abinin yanına doğru devam edeceğiz. Evet, tekneden indiğimizde böyle bir yere geldik. Burada tabii ki yapacağımız ilk şey bu teleportu aktif etmek. Sonrasında buradan yukarıya doğru gideceğiz. Konuşmanın ardından gideceğimiz iki tane taş tapınak var. Öncelikle sol taraftan başlayalım. Hızlıca buradaki Treasure Hunter'ları temizleyelim. Evet, burayı temizleyince gördüğünüz üzere buradaki sunak veya tapınak bu şekilde açılıyor. Buraya gelip T'ye basacağız ve işimiz burada bitecek. Buradaki teleporta geri dönebilirim. Şimdi sağ taraftan gideceğiz. Bu mekanizmanın olayı şu. Bakın burada bir ana mekanizmamız var. Bir tane de küçük mekanizmamız var. Biz bu küçük mekanizmaları bu şekilde araya alarak bunları yakabiliyoruz. Ardından geldik bu tarafa. Sol taraftan bir de bunu geri yolladık. Bu şekilde ortadaki büyük sunağı açabileceğiz. Yanına doğru geldiğimizde buna da bir kere T'ye basacağız. Yine bir sandık çıktı ve görev gidişatımız devam ediyor.
Evet, buradan sonrasındaysa yukarıya doğru bakaraktan T'ye basın. Ardından orta tarafta böyle bir girdap açılacak. Oraya doğru devam edeceğiz. Aşağıda yine bir balık bizi karşılıyor. Yine kendisini takip edeceğiz. Evet, burada bizden 4 adet Adeptus enerjisi toplamamızı isteyecek. Aşağı tarafa doğru atlayalım hemen. Karşımızda zaten parlayan yerler göreceğiz. Bir tanesini bulduk bile, T'ye basıp bunu yollayacağız. Buradan sonrasında bakın bir tane sağ tarafta parıltı göreceksiniz. Bunu takip ederekten böyle ilerleyin. Mini boss'umuz çıktı. Hızlıca kendisini yeneceğiz. Sandıkla beraber ruhumuz çıktı. T'ye basıp bu diğer ikinci ruhu da yollayacağız. Ve tabii ki arkasından biz de kovalamaya devam edeceğiz. Şimdi üçüncü için sağ taraftan devam edelim. Burada bir yaratık grubu çıkacak. Hızlıca kendilerini temizleyeceğiz. Burada gördüğünüz Seal'i çıkarttığınızda bakın. Bunu takip etmeniz gerekiyor. Burada arka taraftan bir tane daha çıkacak. Ve burada üçlü olsun güçlü olsun diyerekten suyu aşağı çekecekler. Diğer bir Adeptus enerjimizi de bu şekilde almış olacağız. Sonuncu enerji içinse buradan devam edeceğiz. Bu ruhlarla beraber devam ederseniz bakın burada bir tane daha sandık çıkacak. Biraz daha ilerlediğinizde de karşınıza bu şekilde bir bulmaca çıkacak. Bizim işimiz de tabii ki burada. Burada bize bir tane ateş karakteri lazım. Tabii ki Amber olmazsa olmazımız. T'ye basarak bunu yukarıya doğru kaldırdık. Geldik bir kere ateşle vurduk. Sol tarafa geçtim. Burada yine bunu da T'ye basarak kaldırdım. Orta taraf bu şekilde yukarıya doğru çıkacak. T'ye bastığımda dördüncü Adeptus enerjimiz de gitmiş olacak. Yine ortada bir tane sandıkla beraber. Biz de şu taraftan yukarıya doğru gidebiliriz büyük ihtimalle. İkinci partımız da bu şekilde bitmiş oldu konuşmalardan sonra. Şu an üçüncü parta başlayabiliriz. Şimdi üçüncü partla beraber devam edecek olursak buradan hızlıca ilerleyelim. Şimdi burada yapacağınız şey çok basit yine. Bu kafasında bakın mavi işaret olan yaratıkları kesmeniz gerekiyor. Şöylece bir alalım hepsini.
Mavi yaratığı kestiğinizde ağaç açacak. Kendisine T basaraktan içinden geçeceksiniz. Şöyle hepsini tekrardan seçip mavi yaratığa vurup içinden geçeceksiniz. Aynı şekilde sonuncu olarak da şuradaki abimize vuraraktan buradan geçeceğiz. Bunu biraz daha böyle şey gibi düşünün. Sumeru'daki kırmızı çiçekleri temizliyormuş misali. Hemen ardından da bu taraftan devam edeceğiz ve karşıya T basacağız. Evet, Fujin ablamız yine geldi. Kendisini takip edelim. Bizden yine iki adet bir şey yapmamızı isteyecek. Öncelikle sol taraftan devam edeceğiz. Bu arada anlayacağınız üzere zaten suda yürüyebiliyorsunuz. Burada şuna gelerekten araştır diyeceksiniz ve ruhu takip edeceksiniz. Karşınıza yaratıklar çıkacak. Ruhumuz buraya geldiğinde bakın bu şekilde bir tane heykel çıkacak. Heykele T'ye basarak tam olarak buraya yerleştireceğiz. İlki bu şekilde tamamlandı. Karşıya doğru devam edebiliriz. Bu yeşil alana geldiğinizde bakın yine bir platform çıktı. Buradan devam edeceğiz. Yine diğer bir heykelimizi aldık ve kendisini de bu şekilde yerleştireceğiz. Evet. Şu anda tekrardan Fujin'le konuşabiliriz. Konuşmadan sonra gideceğimiz konum burası ama gitmeden önce tabii ki bu Statue of Seven ve diğer teleportları açmamız gerekiyor. Görevin ilerisinde ihtiyacımız olacak. Beni takip edersiniz. Buradan bu şekilde çıkacağız.
Evet, hem teleportları açtık hem de görev yerine bu şekilde gelmiş olduk. Şimdi karşı taraftaki bakın bu kafasında mavi işaretli olan yaratığı yine keseceğiz. Ağaca T'ye basarak içinden geçeceğiz. Yine yaratıklarımız çıktı. Evet, mağaradan devam ettiğimizde böyle bir yere geleceğiz. Burada buna T'ye basarak yukarıya doğru devam etmeniz lazım. Burada yeşil parlayan bir yer göreceksiniz zaten daha önceden yaptığımız. E'ye basılı tutup buraya koyacağız. Ve hemen sol taraftaki bakın bu balık simgeli yere F basacağız. Böyle bir yere ışınlayacak bizi. Karşı tarafta Fujin bizi karşılayacak. Konuşmadan sonra yine geriye atacak bizi. Burada bakın bu sefer bir işaret çıktı. T'ye basıp alacağız bunu. Balığımız tamamen gidince de yeni görev gelmiş olacak. Az önceki açtığımız teleportlardan birine ışınlanarak devam edeceğiz. Şimdi görev yerine geldik. Tabii ki burayı böyle tırmana tırmana çıkmayacağız. Ölüm olurdu bu. O yüzden bu gördüğünüz yeşil ışıklarla beraber çıkmayı deneyeceğiz. Şuna şöylece tutunabilirsem çok iyi olur. Ardından ne taraftaydı? Arka tarafa doğru şöylece bir sol klik attık. Yine bir sol klik. Yukarıdakine T'ye bastık. Öncelikle şu teleportu alalım tabii ki. Sonra da tam olarak şuraya doğru atılalım. Evet, şimdi ise 3 adet ruh küresi almamızı istiyor bizden. Bu aşağı taraftakiyle başlayalım hızlıca. Tam olarak burası. Evet, az önce yaptığımız bulmacalardan bir tanesi yine burada karşımıza çıkıyor. Öncelikle bu karşı taraftakine gidip bir kere T'ye basacağız ve bunu aldıktan sonra bunları böyle araya alıp karşıya doğru yollayacağız. Bu gördüğünüz şey yukarıya doğru çıkacak.
Ve birinci ruh küremiz bu şekilde açılmış olacak. T'ye bastık, kendisini aldık. Ardından şu tarafa doğru gidebiliriz. Şimdi burada yapacağımız şey şu. Bakın bu yukarıdaki şeyi T'ye basıp alacağız. Buradaki platform yukarıya doğru çıkacak. Bunu buraya koyacağız. Sonrasında ise heykeli alıp tam olarak şöyle ortaya bırakacağız. Yine bir tane ruh küremiz çıkmış olacak yukarıya doğru. T'ye bastığımızda bunu da almış olduk. Ve kendisini tam olarak buraya yerleştireceğiz. Almak için tabii ki tekrar T'ye basacağız. Ve üçüncüye gitmeye hazırız. Bu taraftan devam edelim. Öncelikle tabii ki yaratıkları temizleyeceğiz. Buradaki statü açıldıktan sonra T'ye basacağız. Ortaya koyacağız. Sonra sağ taraftakini alıp sol tarafa koyacağız. Ve ortadakine T'ye bastığımızda sonuncu ruh küresini de bu şekilde almış olduk. Şimdi yukarıdaki teleporta ışınlanabiliriz. Burada zaten ne yapacağınızı büyük ihtimalle biliyorsunuzdur. T'ye basa basa hepsini yerleştireceğiz ve diyalog başlayacak. Şimdi gideceğimiz konum yine bu eski konum olacak. Buraya TP'lendim. Evet, sis kalkınca burası bayağı bir değişti. Az önceki yerin burası devamı mı yoksa şurası mağara, şurası Statue of the Seven. Evet, sisten çok fazla gözükmüyordu. Mağara falan sanıyordum burayı. Üstümüz de kapalı sanıyordum. Ama değilmiş. Evet, güzel oldu bayağı. Şu manzara gerçekten çok güzel. Sis kalkınca çok iyi gözüküyor. Evet, bu taraftan devam edelim. Şimdi şu seyir yerini almazsam çok iyi olur. Etkileşime geçelim. Balik olduk, balik. Balikle beraber gidiyoruz arkadaşlar. Evet, yine yaratıkları kesmemiz lazım. Şu kafasında işaret olan yaratığı keseceğiz sadece. Şöylece ağacın içinden geçtiğimizde devam edemeyiz. Bir tane daha abi geldi. Evet, sanırsam şu anda devam edebiliyoruz. Bakalım, evet. Evet, şunun veletleriyle savaşacağız galiba. Evet, bu taraftan devam edeceğiz. Evet, dağın tepesine geldik. Yine yaratıklar çıktı abi ya. Salın kardeşim salın, bitmediniz mi bir türlü? Evet, sonunda geldik. Güzel bir boss fight geliyor gibi.
Evet, güzel bir görev serisiydi bence bu da. Ablan gezintiye çıktı ablan. Sıkıntı yok Mao, sıkıntı yok. Gezinti, küçük bir gezinti de sadece. Evet, görevimiz büyük ihtimalle buradan sonrasında bitiyor. Buradaki teleporta hızlıca gidelim. Evet, bitirdik görevi sonunda. Bu da böyle bir görevdi. Başta da söylediğim gibi tekrardan söyleyeyim, bu görev ana görev serisi olduğu için bu bölgenin önümüzdeki günlerde yüklediğim görevlerin çoğunu bu görevi yapmadan yapamayacaksınız. Kesinlikle bu görevi de yapmayı unutmayın o yüzden. O zaman yavaştan videonun da sonuna gelelim. Like atmayı ve destek için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.